Fatih Sultan Mehmet'in Trabzon Fethi 1461. Trabzon Rum İmparatorluğu 1204 yılında Latinler tarafından İstanbul'un işgali sonrası Bizans aristokratları tarafından Karadeniz'in doğusunda kurulmuştu. Zamanla Anadolu'daki birçok beylik gibi zayıflamış ama deniz ticareti, Gürcistan ve İran'la ilişkileri sayesinde varlığını korumuştu. İstanbul'un fethiyle birlikte Bizans'ın merkezi çökmüş, ancak Trabzon, Bizans'ın son bağımsız kalıntısı olarak varlığını sürdürüyordu. Fatih Sultan Mehmet, hem Anadolu Birliği'ni sağlamak, hem Karadeniz'i Osmanlı denizi haline getirmek, hem de Bizans iddiasını tümüyle sona erdirmek amacıyla Trabzon'u hedef aldı. Seferin sebepleri: 1. Anadolu'nun birliğini tam anlamıyla sağlamak. 2. Trabzon'un Akkoyunlu Uzun Hasan ile ittifakı Osmanlı için bir tehdit oluşturuyordu. 3. Karadeniz ticaretinin kontrolünü sağlamak, Trabzon, İpek yolunun Karadeniz çıkışlarından biriydi. 4. Bizans'ın tamamen ortadan kaldırılması, Trabzon, hala Roma İmparatoru unvanını kullanan David Komnenos tarafından yönetiliyordu. Seferin hazırlıkları ve ilerleyişi. Fatih, 1461'de sefere çıkmadan önce batıda önemli beylik ve prensliklerle ilişkilerini güvence altına aldı. Kara ordusu Sivas, Erzincan üzerinden ilerleyerek Bayburt üzerine yürüdü. Osmanlıdonanması ise Karadeniz'e açılarak denizden Trabzon'a yöneldi. Fatih'in kuşatma sırasında uyguladığı askeri strateji ve kararlılığı şehri savunmasız bıraktı. Trabzon'un teslimi. Yaklaşık bir ay süren kuşatma sonunda 15 Ağustos 1461'de Trabzon teslim oldu. Trabzon İmparatoru David Komnenos ailesiyle birlikte İstanbul'a gönderildi. Bir süre sonra Bizans'ın yeniden canlanmasını önlemek amacıyla David Komnenos ve oğulları idam edildi. Trabzon Osmanlı eyaleti haline getirildi ve başına Lala Mehmet Paşa atandı. Fethin sonuçları ve önemi. 1. Trabzon Rum İmparatorluğu sona erdi. 2. Bizans İmparatorluğu'nun son parçası da tarihe karıştı. 3. Karadeniz tamamen Osmanlı kontrolüne geçti. Daha sonra Kırım'ın alınmasıyla bu hakimiyet pekişti. 4. Uzun Hasan'la Osmanlı arasında doğrudan sınır oluştu. Bu durum ilerideki Otlukbeli Savaşı'na zemin hazırladı. 5. Karadeniz ticareti Osmanlı hakimiyetine geçti. Gümrük gelirleri arttı. 6. Trabzon, zamanla ilmiye ve tasavvuf merkezlerinden biri haline geldi. Fatih Sultan Mehmet'in Trabzon Seferi, Osmanlı'nın denizlere açılma sürecinde önemli bir dönüm noktasıdır. Bu fetih ile hem Karadeniz kıyılarında ticari güvenlik sağlandı, hem de Osmanlı'nın doğu sınırları tahkim edildi. İstanbul'un fethinden sonra Bizans hayaline sarılan son merkez de böylece tarihten silinmiş oldu. Fatih'in bu seferdeki başarısı, onun yalnızca bir fetheden değil, aynı zamanda büyük bir stratejist ve diplomasist.